Öyle söyledi. Şimdi Mevlana şehri Konya'ya götüreceğim sizleri. Konya'da da bugün Konyalılar bilir. Orada Karatay diye bir sanayi yeri var. Sanayi. Yani şehrin içinde. Yani mantığımız mesela Türkiye'de çoğu illerde sanayi merkezleri şehrin içindedir. Hangi mantık o şehirleri, sanayi merkezlerini şehrin içine koyar? Mesela turistler geldiği zaman, yani ben hani sanayide çalışanları küçümsemiyorum. Öyle bir şey iddiam yok ama hani kardeşim biraz şehrin dışına yapsanız ne olur? Vatandaş da Konyalıları Konya'ya diyor ki yönetimine şehrin dışına alın diyor. Yıllardır yıllardır bir sorunmuş. Hayırlı olsun diyelim.
Türkiye'nin en büyük sanayi dönüşüm projelerinden birini gerçekleştiriyoruz. Konya'da eski sanayi ve Karatay Sanayi'nde çalışıp özellikle oto tamirciliğinde çalışan 2650 esnafımızı yeni sanayi sitesine yerleştirmiş olacağız. Özellikle kiracılarımız hak sahipliği elde etmiş oldular. TOKİ, Çevre Bakanlığı ve Konya Büyükşehir Belediyesi böyle bir büyük dönüşüme imza atıyoruz. Projemizi gerçekleştirmeye katkı sağlayan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik Bakanımız Murat Kurum'a teşekkür ediyorum. Konya yeni sanayi alanımız 2 milyon 80 bin metrekarelik alanda kurulacak. 2650 iş yeri ve 134 ticari dükkandan oluşacak. Parklar, yeşil alanlar, eğitim alanlarıyla birlikte Konya'ya yeni bir sanayi alanı kazandırıyoruz. Ayrıca eski sanayi ve Karatay Sanayi'nin taşınmasıyla Konya yeni bir şehir meydanı ve yeni bir proje alanı oluşturmuş olacak. Özellikle kiracılarımızın bütüncül olarak taşınması ve TOKİ aracılığıyla uzun vadede iş yeri sahibi olmaları bu dönüşümün en önemli artılarından birisi. Konya'da önemli bir çevre ve görüntü kirliliğine yol açan bir alanı ortadan kaldırıyoruz. Bir Konya modeli belediyecilik örneği olarak da mevcutta bulunan 2850 esnafımızın 2550'sini taşımış oluyoruz. Böylece %90 bir başarı ortaya çıkmış oldu. Konyalı esnafa da ben teşekkür ediyorum.
Buradaki sıkıntımız dükkanlarımız çok dar, çok eski. Çatılarımız yok, tavanlarımız akıyor. Yollarımız çok dar, park sorunumuz var. Problemler çok. Lavabolarımız bile yok. Müşterilerimiz geldiği zaman ağırlayabileceğimiz bir mekanımız, yerimiz yok.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun diyoruz. Yeni sanayi kurulumu çok iyi oldu. Biz yıllardır kiracıyız. Kiracılara yönelik yapılan bir sistem olduğu için kendi iş yerimiz olacak. Çok güzel bir sistem. Marka bir şehire, marka bir sanayi oluşuyor. İnşallah çok güzel olacağına eminiz.